Yaptı.
Bir şey olmaz.
Senin de kafanı tüküreyim.
Allah'ın
Bir araba alıyorsun küçücük kıza.
Yağız bilemezsin ki.
Yapma yapma Burç abi, sikerler seni burada.
Şuraya girdi.
Selletseniz oğlum adamı.
Baboli Rostik efsaneydi amına koyayım ya. Geçen bunları izledim. Altıma sıçtım gülmekten ya. Baboli çok değişikti. Bak bekle, başka ne vardı? Ya
İki, üçe
aşağı.
Şimdi size.
Anladınız mı? Gir. Bir dur polis.
Orospu çocukları. Öldü lan dayı. Öldü lan.
Oğlum ne yaptın? Senin ananı sikerim orospu çocuğu.
Çıkın lan. Çıkın lan amına kodumun çocukları. Öldü lan dayı sizin yüzünüzden.
Ananı sikerim, dayını da sikerim. Amına koy. <laughs> Dur. Bekle, bu değil izleteceğim ya. Nerede ya? <laughs> Bu Emin'le mi daşşak geçiyorduk biz burada? Bizim araba lan mı amına koyayım? Kaldır lan elini amına koydum. Kimsin lan sen?
Şimdi Igor kardeşim.
<laughs> Gerizekalı.
Yani her işin bir
Hayır ya, bu değildi. Bu muydu ya? Ya nerede ya? Altıma sıçtım gülmekten. <laughs> Bu. Bak bekle dur. Baboli altıma sıçtım orada. Dur sana izleteceğim onu ya. Bekle. Ben söğüt ağaçlarını sevmem Igor. <laughs> Nerede ya? Rostik söğüt ağacı hikayesi. Igor Rostik. Şu muydu ya? Rostik aşk hikayesi ha. <laughs> Bak. Hep sırtımdan.
Gel ben de sana bir şey anlatayım.
Geliyorum.
Bir gün
Evet.
yetiştirme yurdundan çıktığımda karşımda bir lise vardı.
Evet.
O lisede bir kızı sevmiştim. Hep uzaktan ona bakıyordum. Onu izliyordum. Sonra bir gün bir erkek arkadaşı olduğunu gördüm.
Hii.
Ve ikisinin çok mutlu olduğunu fark ettim. Sonradan aralarına girsem, çocuğu dövsem, bir kafa atsam ona, çocuğu dövsem, bir kafa atsam ona.
Baktım ki böyle düşündüğümde kız mutsuz olacaktı. Ben de onların mutluluğunu izleyip hayaller kurdum. Sonra yoklama defterinden sınıftan bir tane arkadaşım bir fotoğrafını getirdi bana. Bunun orada bir yırtık vardı. Daha çok parçalanır diye dudaklarının olduğu yere dokunamıyordum bile. Ben söğüt ağaçlarını hiç sevmem Igor. Salkım söğütlerden nefret ederim.
Neden?
Salkım bir söğüt ağacı vardı. Uzaktan yanına yaklaştım, söğüt ağacının hareketlenmesine onu gördüm. Benim fotoğrafta dokunmaya kıyamadığım dudaklarına biri aletini sokuyordu.
<laughs> Allah belanı. Gel sana bir sarılayım. <laughs> Gel bir sarılayım sana lan.
Şey mi dedim?
İş mi koyuyorsun la bizi?
Yo e, maşallah vücuda bak dedim adamın be.
Bak bak karateyi gördün mü sen benim?
Sen gördün mü hareketini onun?
Sen ne hareketi?
Yurdunda öğrendim karateyi.
Yabancı.
Aa, Muhsin Bey hareketi gördünüz mü?
Ha, araya hareketini.
<laughs> Ya bir de Baboli'ye araba sürdürdüğümüz bir sahne daha vardı da bulamadım neyse ya. Bir de onu izletecektim size. <laughs> Eğlenceliymiş ya. Ulan ya. <laughs> Evet, başlıyor muyuz? Hazır mıyız arkadaşlar?